Değerli masif ustası nokta com takipçileri, İzmir Ödemiş'ten Hüseyin Bey için fırınlanmış meşe ağacından üretmiş olduğumuz Moria Masif koleksiyonumuza ait yemek masasını görüyorsunuz. Bu masanın kısaca tanıtımını içeren bir video çekmiştim. Hazır meşe ağacıyla bir ürün üretmişken siz değerli takipçilerimizden çok fazla sorulan bir soruya da kısaca açıklık getirmek isterim. Şimdi bir müşterilerimiz genelde bir ürün sorduklarında biz çalışmış olduğumuz ağaç türlerini e, müşterilerimize belirtiyoruz. E, o ağaç türleriyle alakalı fiyat çalışması yapıp müşterimize bilgi verdiğimizde, yani örnek olsun diye bu masa üzerinden gidelim. E, bu masanın bir müşterimiz fiyatını sorduğunda fırınlanmış ladin isterseniz fiyatı şu olur, ladin fırınlanmış Sibirya çamı isterseniz fiyatı şu olur, fırınlanmış gürgen isterseniz şu, şu olur, fırınlanmış kestane isterseniz şu olur, fırınlanmış meşe isterseniz şu kadar olur diye fiyat çalışması yapıp döndüğümüzde müşterilerimizin yüzde doksan dokuzu işte kestane ve masa için, şey meşe için hem kestane ve meşe neden bu kadar pahalı, bu ağaç türlerinin arasındaki fark nedir, neden ladinle meşe arasında yaklaşık iki kat, iki buçuk kata yakın bir fiyat farkı var diye sürekli soru geliyor. Hazır elimizde meşe ağacını öğretmiş olduğumuz bir yemek masası varken o konuda da kısaca açıklama yapmak isterim. Kısaca bilgi vermek isterim. Şimdi meşe ağacı son derece sert, son derece ağır, işlemesi çok çok zor bir ağaç türü. Ee, bütün dünyada A kalite birinci sınıf evladiyelik mobilya ürünleri aslında meşe ağacından üretilir. Ee, o kadar değerli bir ağaç türüdür meşe. Hem meşe hem kestane. Kestane ile meşe arasında ağacın ağırlığı ve sertliği anlamında bir fark var. Kestane biraz daha yumuşak, meşeye nazaran biraz daha yumuşak, biraz daha hafif, işlemesi biraz daha kolay, maliyeti o yüzden birazcık daha düşük. Kestane, meşeye nazaran birazcık daha düşük ama ladinden, Sibirya çamından, gürgenden daha pahalı bir ağaç türü kestane. Meşe ise e, gerek hare yapısı, gerek damar yapısı, gerek budak desenlerinin kendisine e, has oluşu vesaire açısından e, şeye biraz benziyor. Kestaneye biraz benziyor. Ama kestaneden daha sert, daha ağır, daha e, işlemesi zor bir ağaç türü. Şimdi şu masa üzerinden gidecek olursak, örneklendirecek olursak, yani A kalite mobilya ürünleri bütün dünyada meşe ağacından üretilir. Ya meşedir ya kestanedir. Nadiren maun, çünkü maun daha pahalı bir ağaç türü, bulunması daha zor bir ağaç türü. Ya meşedir ya kestanedir. E, ülkemizin e, ekonomik şartlarını göz önünde bulundurduğumuz için e, çok fazla mesela biz sadece meşe ve kestaneyle çalışmayı seviyoruz aslında. E, ama De, siz değerli takipçilerimizden çok fazla soru geliyor. Ben şu modeli çok beğendim ama işte meşe veya kestane bana e, benim ayıracağım bütçeye göre yüksek kalıyor. Ladin'den ya da alternatif bir ağaç türü önerir misiniz vesaire dedik. Sürekli bu yönde bir talep geldiği için aslında e, Sibirya çamı, gürgen veya ladin e, ağaçlarından da bu ürünleri üret, üretiyoruz. Normalde biz aslında A kalite birinci sınıf mobilya ürünleri A bir ya kestaneden ya meşeden üretilir. E, şimdi meşe ağacının üzerinden gidecek olursak, daha doğrusu şu ürün üzerinden gidecek olursak, şimdi bu ürün meşe ağacı, fırınlanmış meşe ağacından ürettik. Bu ürün iç mekanda da dış mekanda da kullanıma uygun bir üründür. Yani şöyle söyleyelim, normalde bir e, eviniz var, bah- bahçesi var, terası var, balkonu var. E, siz bu ürünü sipariş verdiğinizde e, bu ürünü hem iç mekanda, mutfağınızda, yemek odanızda kullanabileceğiniz gibi yaz geldi balkonunuzda, terasınızda da bu masayı çıkartıp orada da yemek yiyebilirsiniz. E, rüzgardan, yağmurdan, güneşten çok fazla etkilenmez. E, aynı şekilde yağmurdan çok fazla etkilenmez. Aynı şekilde kestane ağacı da dış mekanda da kullanıma, hem dış mekanda hem iç mekanda kullanıma uygun bir ağaç türüdür. Ama ladin, Sibirya çamı, gürgen bunlar dış mekanda kullanıma uygun bir ağaç türü değildir. Piyasada hani ladinle, ağırlıklı olarak ladinle Sibirya çamıyla çalışılır. Sibirya çayla, çamıyla da çalışılmıyor aslında. Piyasada ağırlıklı olarak ladin ve çam ağacıyla, yerli çam ağacıyla çalışıyor piyasadaki atölyelerin yüzde doksanı. Ee, özellikle meşe ağacıyla çalışmayı sevmez e, atölyeler ve ustalar. Çünkü meşe son derece ağır bir ağaç türü. İşlemesi çok zor, çok sert bir ağaç türüdür bu. Yani beton gibidir. Ama dediğim gibi ağaçta dönme, çatlama vesaire gibi riskler çok çok düşüktür. Atıyorum ladine, çama nazaran, gürgene nazaran dış mekanda kullanıma da uygundur. Şimdi şu ürünü Hüseyin Bey kısmet olursa çok uzun yıllar mutluluk içinde kullanmasını temenni ediyoruz. Ama Hüseyin Bey bu ürünü benim çocuklarım, torunlarım bile kullansın. yüz yıl, iki yüz yıl kullanılabilsin düşüncesindeyse bu ürünü kullanabilir mesela. Bu ürünü ister bahçede, ister e, balkonda, terasta, iç mekanda, mutfakta, istediği yerde kullanabilir. E, ürün dediğim gibi son derece sert bir ağaç türünde e, olan meşede üretilmiştir. Yani direnci çok yüksektir bu ağacın. Kolay kolay sarkma, kendini salma gibi bir riski yoktur meşe ağacının. E, bu ağacı, şey bu büyüklükteki bir altmış santim çapındaki e, bir şeyi, ladin ağacını Masayı ladin ağacından üretmiş olsak, atıyorum belki on sene, on beş sene, yirmi sene sonra belki belki diyorum biz fırınlanmış ağaç kullanıyoruz. Hiçbir ürünümüzde fırınlanmamış ağaç kullanmadık şimdiye kadar. Bundan sonra da kullanmayacağız. Ee, bu kadar geniş masanın ileride bir dönme riski olabilirdi. Fırınlanmış ağaç bile olsa. Ama bu üründe hiçbir korkumuz yok. Bu ürünü dediğim gibi Hüseyin Bey yüz yıl, yüz elli yıl, iki yüz yıl sorunsuz kullanabilir. İnternette bazı şeyler var, belgeseller var. Muhtemelen e, görmüştürsünüz belgesel kanallarında. İşte antika avcısı vesaire diye e, yayınlanan bazı belgeseller var. E, bir, bir tanesini şeyde geçiyor, İngiltere'de geçiyor, Birleşik Krallık'ta geçiyor. Orada mutlaka dikkatinizi çekmiştir. E, belgeselin kahramanı elemanıyla birlikte eski mobilyaları araştırıyor. Şatolardan, köşklerden vesaireden eski mobilyaları bulup restore edip satıyor. Orada dikkatiniz dikkat edecek olursanız bulmuş oldukları yüz yıllık, yüz elli yıllık, iki yüz yıllık mobilyaların hemen hemen hepsi me- meşe ağacındandır. Orada hiç mesela çam ağacı bulamazsınız. Ladin ağacı bulamazsınız. Oradaki antika değeri kazanmış, yüz yıl, iki yüz yıl, iki yüz elli yıl kullanılmış ama hala ayakta olan, hala kullanılabilir özellikle olan mobilyaların hepsi meşe ağacındandır. Yani meşe bu kadar kıymetli, bu kadar e, dayanıklı bir ağaç türü. Neden maliyeti yüksek? Çünkü öncelikle ham maddesi çok pahalı. Yani piyasada fırınlanmış e, ladinin şu günkü güncel fiyatla söylüyorum. Biz e, ithal ağaç kullanıyoruz. O yüzden dolar kuruna bağlı olarak sürekli fiyatları değişiyor ama hani ortalama bir fiyat verecek olursam e, fırınlanmış ladin ağacının, birinci sınıf fırınlanmış ladin ağacının fiyatı bugün üç bin altı yüz lira falan civarında metreküp fiyatı. Bir metreküp fiyatı. Ama birinci sınıf meşenin, fırınlanmış meşenin fiyatı on iki bin lira. Şimdi bakın dikkat edecek olursanız yaklaşık dört katı daha pahalı. Neden? Çünkü orman kesim alanlarında, özellikle ülkemizde orman kesim alanlarında genelde e, kaliteli ağaçtan ziyade, ağaçları, ormanları daha ziyade mobilyacılıktan ziyade e, doğrama malzemesi olarak kullanıldığı için bizim yerli ağaçlarımızda maalesef orman kesim firmaları meşe ağacını kesmeyi, meşe ağacını piyasaya sürmeyi çok istemezler. Çünkü çok ağır bir ağaç türüdür. Kesim alanından çıkartıp işleme bölgesine, fabrikasına, atölyesine götürmesi çok maliyetlidir. Şimdi bizim maliyetlerimizi artıran e, özelliklerden bir tanesi de biz fırınlanmış ağaç kullanıyoruz. Fırınlanmamış ağaç kesinlikle kullanmıyoruz. Çünkü fırınlanmamış ağacın hani mutlaka çevrenizde görmüştürsünüz. İnternette araştırdığınızda da çok fazla karşılaşılıyor. İşte bir mobilya aldım, e, iki hafta sonra çatladı, döndü, kurtlandı vesaire diye çok fazla şikayet vardır. Bunun sebebi, bu şikayetin sebebi fırınlanmamış ağacın, o mobilyayı üreten üreticinin fırınlanmamış ağacı kullanmasından kaynaklanır. E tabi işin bir de ustalık tarafı var. Hani ağaca ne kadar hakim olduklarıyla da alakalı biraz bu konu. Ee, şimdi İş normal meşe ağacının maliyetinin yüksekliği aynı zamanda fırınlanma işleminden de kaynaklanıyor. Şöyle ki e, ladin ağacının fırınlama ünitesinde bekleme süresi yaklaşık üç hafta. üç hafta içerisinde fırınlama şeyinde bekleyip çıkıyor. Ama e, meşe ağacınınki dört ay, dört aya kadar uzayabiliyor. dört ay boyunca o e, ağaç işleme fabrikası meşe ağacıyla kurutmak için atıyorum on birim enerji harcıyor. Ladin için, ladin için, çam için iki birim harcarken meşe ağacı için on birim enerji harcıyor. Bu da şeyi çok artırıyor. Maliyetleri çok artırıyor. İşin doğrusu piyasanın yüzde doksanı, yüzde doksan beşi meşe ağacıyla çalışmayı da sevmediği için sirkülasyonu çok yüksek olan ağaç türleri de değil. Şimdi biz e, fırınlanmış meşe ağacı bulmakta, fırınlanmış kestane ağacı bulmakta çok zorlanıyoruz mesela. Neden? Çünkü ham maddeyi getiren malzemecilerimiz, onların da hani ticari bakış açısı kendilerine göre haklı olabilir. Ham, ham maddeyi getiren malzemecilerimizden mesela meşe ağacı bulmak çok zor oluyor. Neden? Çünkü meşe ağacının piyasa e, mobilyacıların yüzde doksanı meşe ağacıyla, yüzde doksanı, yüzde doksan beşi meşe ağacıyla çalışmayı sevmediği için atıyorum bir kamyon e, meşe ağacını getirip deposunda bekletmenin maliyeti yüksek çıkıyor e, malzemeciye. Hani bir kamyon meşeyi getirip bekleteceğime on, on kamyon, on tır ladin getiririm, on tır çam getiririm. E, o bir kamyon meşeyi satacağım süre içerisinde ladini, çamı hayli hayli satarım. E, para sirkülasyonu daha hızlı olur, para akışı daha hızlı olur, para kazanırım diyor. Haklı olarak kendilerine göre haklılar. Yani bizim aslında işimize gelmiyor bu durum. Biz mobilyacıların işine gelmiyor. Özellikle bizim gibi meşeyle, kestaneyle, kaliteli malzemeyle kaliteli ürün üretmeye çalışan firmaların çok fazla işine gelmiyor. Çünkü malzeme bulamıyoruz. Ya fırınlanmış meşe bulmak, fırınlanmış kestane bulmak çok zor mesela şu anda. Ee, bu da ister istemez maliyeti artırıyor. Bir, ikincisi işlemesi, maliyetin yüksek olmasının, meşede, meşe ve kestane, özellikle meşede fiyatların yüksek olmasının bir diğer nedeni de şeyin çok yüksek, zor olması, işlemenin çok zor olması. Şimdi şöyle söyleyelim, bunun altında atkıları henüz atılmadı. Yani lamalar atılmadı, sabitlemedik. Şimdi şu masanın, bakın çekiyorum yerinden kalkmıyor. Bakın sadece tabla kısmı, tablası ayağından e, ayrı şu anda bunun. Henüz bağlamadı. Sevkiyattan sonra yerine getirip götürüp kuracağız. Yani şu masanın şöyle bakın bayağı zorlayarak üst tablasını kaldırabiliyorum.
Meşe kerestenin, meşe ağacının işte planyaya, e, bıçkıya, kalınlık makinesine, e, herhangi bir makineye götürülüp işlenmesi, taşıması bile çok zor zaten. Çok zor. E bir de ağacın kendisi zaten çok sert bir ağaç. Çok sert bir ağaç. Şey, ağır bir ağaç. İşlemek çok zor bu e, meşe ağacını. Bizim açımızdan son derece meşakkatli bir ürün ama işin doğrusu biz meşe ağacıyla çalışmayı çok seviyoruz. Çünkü şöyle masaya dönecek olursam çok zor üretiliyor, çok sıkıntılı üretiliyor, zahmetli oluyor ama ortaya çıkan ürün de gerçekten A kalite. Böyle şu şekilde şöyle kenara çekip şu ürünü şöyle görmek bile bize ayrı bir keyif veriyor. Onu yani açıklıkla söyleyebilirim. Yani şu masayı izlemekteki keyfimiz Ladin ve Çam'da o keyfi alamayız. Onu söyleyelim. Şimdi tekrar meşeyle alakalı olarak hani şu anda verebileceğim bilgi bu kadar. Tekrar ürüne dönecek olursam ürün ham fırınlanmış meşeden yaptık. Herhangi bir şekilde M D F, suntalem, kaplama gibi malzemeler kullanmadık. Ee, ürünü doğal ahşap formunda ürettik. Herhangi bir eskitme işlemi uygulan, uygulanmadı ürüne. Ee, ürünün rengi ağacın kendi rengi. Dikkat edecek olursanız bakın burada daha koyu, daha açık, biraz daha damarlı. Bakın görüyorsunuz. Hali ağacın doğal yapısı korunmuş halde yani. Ee, ağacın damarlarını görüyorsunuz, hare yapısını kesinlikle koruduk. Budak desenlerini ke- kesinlikle koruduk. Ön plana çıkarttık. Ha bunda şunu da söyleyebilirim. Söylemem gerekiyor. Kestane ile birlikte meşe en güzel damar dokusuna, en güzel hare yapısına, en güzel budak desenlerine sahip ağaç türüdür. Yani meşe ağacıyla üretilmiş olan ürünler hemen kendisini gösterir. Hem meşede hem kestanede, gerek cila aşamasında gerek e, ham halinde kendisini e, diğer ağaç türlerinden birkaç adım öne çıkartır. Şimdi bu üründe şeyi yok. Herhangi bir cila şey boya, boya yapılmadı. Ağacın ham hali bu. Üzerine su bazlı e, mat cila uyguladık sadece. Ama bunun üzerine bir e, boya uygulamış olsaydık şuradaki damarlar, bakın şurada görmüş olduğunuz damarlar parıl parıl parlayacaktı. Müşterimiz ham halini istediği için biz sadece üzerine mat bir cila attık. Ama ürün gerçekten çok çok güzel oldu. Çok içimize sinen bir ürün oldu. İnşallah böyle yüz yıl, yüz elli yıl, iki yüz yıl kullanılmasını temenni ediyoruz. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa sıfır beş yüz elli iki üç yüz yetmiş üç altmış dört kırk dört numaralı hattımızdan veya aynı numaraya kayıtlı WhatsApp hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.